Hepinize selam. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir makyaj yapacağız. Pinterest'te değil, Instagram'da galiba. Karşıma inanılmaz güzel bir makyaj çıktı ve görür görmez dedim ki benim bunu YouTube'da yapmam lazım. Çünkü o tarz makyajları Instagram'da yaptığım zaman anlata anlata yap diyorsunuz. Size yapacağım bugün bu makyajı, Instagram'a değil. Şimdi hemen bir saçımı şey getireyim, toka getireyim. Getirmemişim, geliyorum. Toka bulamadım, taç buldum. <laughs> Bu da olur bence. Ekranda makyajı göreceksiniz. Tabii ki birebir aynısı olamaz. Ben bir tık daha kendime uyarlayacağım. O yüzden hemen başlayalım. Telefonda açıyorum. Gerçekten inanılmaz güzel bir makyaj. Tabii ki manken de çok güzel. Yani surat hatları bence makyaja çok uygun. Benim o kadar zayıf ve kemikli bir yüzüm yok maalesef ama bakacağız. Cildim çok çok kuru olduğu için nemlendirme adımını birazcık fazla uzun tuttum. Çünkü gerçekten hastaydım. Grip olmuştum. O yüzden maalesef <laughs> böyle oldu. Bu sefer ürünlerin hepsini aşağıya ekleyeceğim. O yüzden şu an göstermeyeceğim. Şöyle ışıltılı bir baz kullanıyorum. Şu Elf ülkemizdeydi. Kıymetini bilemedik. Sonra da ülkemizden defolup gitti. Ve biz şimdi yurt dışından alıyoruz. Çok saçma. Bir yandan da sizden geçenlerde soru istemiştim. Konu başlığı istedim daha doğrusu. Soru değil. Diyorum ki makyaj yaparken bir yandan da sohbet edelim. Hemen onları açayım. Şimdi şöyle bir soru var. Genç kızlara tavsiyeler, öneriler, önerileri neler? Geriye dönsen neler yapardın veya yapmazdın? Gibi bir soru gelmiş, bir konu gelmiş. Cevaplandıracağım. Bir yandan da makyajıma devam edeceğiz. Tamamen kişisel tavsiyemi sormuş bu arada. Ben bilir kişi değilim zaten. O yüzden çok da ciddiye almayın. Yani aslında şöyle, ben size şunu tavsiye edebilirim. Bu hayatta ne olacağı hiç belli olmuyor. Her konuda, yani ailevi konuda da işte evlenirsiniz, eşiniz konusunda da atıyorum. Şöyle şundan bahsedeyim. Atıyorum aileniz size bakıyor. İşte ailenizin yanında yaşıyorsunuz ki hani yaşayabilirsiniz ama çalışmayı tercih etmediniz. İşte ailenizin durumu iyi ve o yüzden hiç hayatınız boyunca çalışmadınız. Tabii ki böyle olan insanlar var. Kendi tercihleri tamamen. Ama benim tavsiyem hani herhangi bir meslek, herhangi bir iş mutlaka edinin. Yani mutlaka hani bir kolunuzda bilezik olsun. Biraz yaşlı tavsiyesi gibi geliyor şu an biliyorum. Ama maalesef böyle. Yani aileniz Allah korusun maddi durumu birden kötüye gidebilir, batabilir. Evliyseniz eşinizi kaybedebilirsiniz, eşiniz batabilir. Yani hiç belli olmaz. O yüzden bence mutlaka bir iş edinin. Ya, okula gidiyor, diyor ki benim ailemin durumu iyi. O yüzden benim hani çok fazla çalışmama gerek yok. Bence bunu yapmayın. Gerçekten kendinize bunu yapmayın. Çünkü kendinizi sağlama alın. Maddi olarak. Çünkü bir kadın olarak maalesef şu an günümüzdeki en önemli şey bir kadın olarak maddiyatınızı sağlayabiliyor olmanız. Maddiyatınız varsa daha eşit şartlarda yarışabiliyorsunuz gibi oluyor. Maalesef yani eşitlik yok biliyorsunuz, öyle bir dünya yok yani. O yüzden maddi olarak kimseye ihtiyaç duymayan bir kadın çok daha rahat bir hayat sürüyor. Gerçek. O yüzden en önemli tavsiyem bu olurdu. Yani okulunuzu öylesine okumayın. Ya da okul okumak istemiyorsanız, ya ille de ben okumayacağım. Hani bazıları vardır ya, okumayacağım yani ben bana göre değil der. Okey, o zaman gir bir işe çalış. Yani ama hani o meslekte bir yere gel. Bir şey ol. Atıyorum aşçı ol mesela. O alaylı şekilde mesela. Yani alaylı şekilde yapabileceğiniz işlere bakın. Dili öğrenin, çevirmenlik yapın gibi gibi bundan bahsediyorum. İlk ve en önemli tavsiyem bu olurdu. Onun dışında yani her şeyi çok fazla kafanıza takmayın. Özellikle ailevi olarak. Yani böyle deyince bilmiyorum ne kadar takılmayacak ama ailevi durumlar ileride çok büyük hayatınızı etkiliyor. Kafanıza taktığınız şeyler. Konuşmaktan çekinmeyin. Yani gerçekten işte atıyorum annenizle babanızla bir problem mi yaşadınız? Çekinmeyin, söyleyin bunu ona. İşte sen böyle böyle yapıyorsun, bana bunu hissettiriyorsun gibi. Sonrasında kötü oluyor sizin için. Terapide bunları konuşuyor oluyorsunuz. O yüzden yani hem ailenize hem arkadaşlarınıza bunu yapın. İçinize atmayın. Kontürümden birazcık alıyorum Huda. Fazlasını da alacağım. Bu yoğun bir şey çünkü. Şimdi kızın göz kapakları yok. <laughs> O yüzden göz kapağında ne olup ne bittiğini ben maalesef göremiyorum. Tamamen onu kendim benzetmeye çalışacağım, uyarlamaya çalışacağım. İkinci kısma gelirsek de geriye dönecek olsaydım neleri yapmazdım? Kimseyi büyütmeye çalışmazdım. Aile olarak da, ilişkisel olarak da söylüyorum bunu. Çünkü hiç kimseyi değiştiremezsiniz ve siz birinin anne babası değilsiniz. Yani kimseyi büyütmeye çalışmamalısınız. Yani aile terbiyesi almamış bir insanla veya hiçbir şey bilmeyen bir insanla uğraşmak kadar zor bir şey yok. Şöyle bazı şeyleri yaşamasaydım da herhalde bu kadar tecrübeli ve gözü açık da olmazdım. O yüzden pişman değilim hiçbir şeyden. Kiko'nun şu harika ışıltılı farını kullanacağım. Çünkü tam olarak böyle bir şey var göz kapağında, tam şurada. Daha yakına mı alsam?
Öyle yani yaşamadan hiçbir şey bilemiyorsunuz. Hani arkadaşlarınız sizi uyarıyor ya, şunu şunu yapma, şununla görüşme, işte şununla barışma, oraya gitme falan. Hani siz zaten hiçbirini dinlemiyor oluyorsunuz o dönemde. O yüzden yani tabii ki yaşamadan bilemezdim. Yaşadım, öğrendim. Ve yapacak bir şey yok artık. Hani geçmiş geçmişte kaldı. Bu paleti kırdım ben. Bir kez daha düşürdüm ve şu ışıltılı renk gitti. Ama bunları yapıştırmam gerekiyor. Birazcık da buradan ışıltılı far ekliyorum. Şimdi beyaz fardan aldım ve şuraları bayağı aydınlık. Oralara beyaz far sürüyorum. Kısa bir eyeliner var. Tüm göz kapağında olduğu için ben de ekledim. Gözüm birazcık daha kısa oldu. Bu gözüm biraz daha uzun oldu. Onu düzelteceğim. Zaten daha cilt makyajına geçmemiştik. Bence tamam ya. Estee Lauder Double Wear kullanacağım. Şöyle. Işıltılı bir bazla bu fondöteni çok seviyorum. Neyse aynı ben konuları <laughs> unuttum. İlkine öyle cevap verdim. Sonra şeyden konuşalım. Bunu eminim çok merak ediyorsunuz. Nasıl influencer olunur ve tecrübeleriniz, sizin yolculuğunuz nasıldı demiş. Influencer kelimesinden hoşlanmıyorum ya. Son böyle çıkan saçma sapan şeylerden dolayı bence artık hiçbir içerik üretici kendine influencer denilmesinden hoşlanmıyor. Fotoğraf influencerları da var. Çok güzel kızlar var mesela. Fotoğraf atıyorlar falan. O belki influencer diye geçiyordur. Ama ben hem YouTube'a hem TikTok'a hem de Instagram'a içerik üretiyorum. Dolayısıyla kendimi içerik üreticisi sınıfına koymak bana daha doğru geliyor. O yüzden kendime içerik üreticisi demeyi tercih ediyorum. Fakat anlıyorum ne demek istediğini. Yani influencer derken belki de bunu kastediyorsun. Yani çokça sabır, çokça emek diyebilirim gerçekten. Ve birazcık da umursamazlık. Yani hatta umursuyorsan da gidip günlüğüne yazmalı bir umursamazlık yani olmalı. Çünkü ya bu iş gerçekten ilk başlayanlar için özellikle biraz acımasız bir iş. Tabii ki yeni başladığınızda öyle çok deli gibi kötü yorum falan almıyorsunuz. Çünkü kötü yorum almanız için %90 keşfete düşmeniz gerekiyor. Orada sizi tanımayan bir tayfa var. Her şeye sallayan bir tayfa var. Her şeyi eleştiren bir tayfa var. O tayfa gelirse mesela evet kötü yorum alabilirsiniz.
Fakat genel olarak yani ben yeni başladığım zamanlar öyle çok kötü yorum aldığımı söyleyemem. Hala da almıyorum bu arada ben. Çok fazla. İşte dediğim gibi arada keşfete falan düşerse işte abla olmuş mu falan o tarz şeyler oluyor bende. Çok sansasyonel bir profilim yok. Öyle olan profiller de var. Reklamında iyisi kötüsü olmaz bu arada. Linç yerseniz çok hızlı büyüyorsunuz. Bu doğru. Bunu ben biliyordum en başından beri. Ama yani bilmiyorum, ben böyle bir şey tercih etmedim açıkçası. Tercihim olmadı linç yiyerek büyümek. Çünkü yani birazcık tarz meselesi bence. Ben istemiyorum linç yiyerek büyümek. Bana etik gelmiyor. Gerçekten bir iş olarak yaptığınız noktada bu etik bir hareket değil. Onu söyleyebilirim. Ama illa kafaya koyduysanız o zaman yani linçlenecek bir şey bulun, ne diyeyim hani. Diğer türlüsü biraz tabii fazla emek istiyor, fazla sabır istiyor. Öyle maalesef pat diye olmuyor. Ya kendinizi rezil etmeyin. Kendinizi rezil ederek bir yere gelmeniz sizin hayatınızda bir şey değiştirmeyecek. Çünkü bazı markalar, hatta bence çoğu marka, güzel marka şeye bakmıyor. Çok fazla etkileşime bakmıyor. Tamamen sizin kalitenize bakıyor, profilinizin kalitesine bakıyor. O tarz markalarla çalışmak istiyorsanız kaliteli ilerlemek durumundasınız. Kaliteliden kastım işte anladınız ya, saçma sapan videolar oluyor ya böyle amaçsız. İşte ne bileyim salak salak <laughs> falan dediğimiz. Ya o tarz videolar çekmeyin yani. Hani profilim ne cringe ne şey saçma sapan diyebileceğiniz bir profil. Benim profilim dümdüz bir makyaj profili. Ve tamamen ben bu doğrultuda gitmesini istedim. Çünkü hani bir çizgisi olsun dedim. Belli şeyler olsun. Çok fazla sapmasın. O yüzden böyle bir profil çizdim ben. Tamamen de sizin şeyinize bağlı. Atıyorum çok komik biriyseniz komik bir sayfanız olur. Çok böyle Pinterest girlseniz öyle bir sayfanız olur. Hani tamamen sizin kişiliğinize, karakterinize kalmış bir durum aslında bu. Kendinizi rezil etmeden, çizginizi bozmadan güzel bir şekilde içeriğinizi üretebilirsiniz. Evet uzun sürüyor ama sonunda oluyor. Yani benim bakın ilk böyle 20 bin 30 bin olana kadar bana herkes şey mesajı atıyordu. Nasıl takipçim bu kadar düşük falan. Güzel bir şey, tatlı bir yorum aslında ama beni o kadar yaralıyordu ki çünkü çok uzun dönem böyle mesajlar aldım. Ve şey diyordum ya galiba bende bir sıkıntı var, hani benim profilim büyümeyecek, ben bir şey yanlış yapıyorum falan diyordum. Ama gerçekten bir noktadan sonra böyle pıt diye açılıyor. Bu arada Kiko'nun maskarası gelmişti. Bunu deniyorum ama MAC'ten sonra şu an beni bütün şeyler korkutuyor. Bastıramıyorum. Şimdi bastırdım bakalım. Bu da kaliteli bir şeye benziyor.
Maalesef MAC değil. Maalesef yani bunun yerini hiçbir şey tutmuyor. İnanılmaz bir kıvırcılığı var. Kıvırcılığı. Pislenmiş, birazcık temizleyeyim. Ömrümün sonuna kadar bunu kullanacağım. Bir de kirpiğinizde bakın hissetmiyorsunuz. Onu fark ettim kıvırırken. Diğerini kıvırırken birazcık hissettim gözümde bir şey olduğunu ve korktum. Neyse, konumuza dönelim. Ya gözümde çok az bir maskara var. Ben de yanımda bu vardı. Siyah getirmemişim. Kiko'nun bu bordo gibi olan maskarası. Bunu uygulayacağım. Zaten gözükmeyecek ama hani üşendim siyah maskara almaya. Bunu da mavisini çok beğendim. Şimdi bordosunu birlikte deneyelim. Kontürüm çok garip duruyor mu? Biraz daha dağıtacağım, merak etmeyin. Benim tecrübelerim, benim yolculuğum nasıldı? Biraz zorluydu açıkçası. Yani ben öyle bir günde, iki günde işte sabah kalktım işte 100.000 olmuşum falan insanı değildim hiçbir zaman. Ben bayağı böyle hani <laughs> 20-20, 50-50, 100-100 falan gelişen bir hesaptı benimkisi. Yani zor oldu. Birazcık fazla sabretmem gerekti. Bazen dedim ki ne yapıyorum? Yani neden kendime bunu yaşatıyorum? Çünkü çok üzülüyordum. Bazıları birden hızlı yükseliyordu. Hala yerimdeyim falan. Hani o çizgiden çıkmadığınızda çünkü biraz daha zor oluyor yani. Zor mu diyeyim, sıkıcı mı diyeyim, öyle bir profil oluyor. Ama bunu ben tercih etmiştim. Ben hep kendime hatırlatıyordum. Tamam hani böyle gitsin. Şimdi birazcık şu şeyden aldım, ışıltılı bazdan. Birazcık da kontür ürünümden alıp şunları şöyle biraz yumuşatacağım. Çünkü donmuştu benim kontür ürünüm. Öyle yani ağlaya zırlaya geçti benim <laughs> o dönemlerim. Bu arada hala bazen şey oluyorum yani işte. Bazen Instagram sapıtıyor, etkileşimler rezalet oluyor. Üzülmüyor muyum? Tabii ki de üzülüyorum ben. Çok üzülüyorum. Diyorum ki yeter artık, bir kendine gelsin şu Instagram artık falan. Ama yani bu bir yapay zeka algoritması. Dolayısıyla işte güncelleme geliyor, bir şey oluyor veya sizin içerikleriniz bir dönem izleyicilerin karşısına çıkmıyor, ilgisini çekmiyor. Belki sizin çekesiniz gelmiyor falan, anlatabiliyor muyum? Hani böyle durumlar da oluyor. Bu tarz şeyler olabiliyor her zaman. Markaların ghostladığı durumlar oldu. Sonuçta her marka her influencer'ı tanıyamaz. Çünkü gerçekten sektör şu an influencer kaynıyor. İçerik üreticisi kaynıyor.
Markalara da bir şey diyemiyorum yani. Nasıl takip etsinler? Tamam, onların da sosyal medyacıları oluyor. Hani sırf keşfette gezdikleri bir dönem de oluyordur. Ama yani gerçekten şu an artık herkes içerik üretici. Anneniz yemek yapıp onu koyuyorsa anneniz de içerik üreticisi. Influencer olmak, link vermek falan değil. Bazıları hala öyle zannediyor ama içerik üretiyorsa bir şeye, bir mecraya, anneniz de içerik <laughs> üreticisi, öyle söyleyeyim. Şimdi gözaltımı biraz daha aydınlatacağım şöyle. Hatta şuraları da. Onun teni bayağı aydınlık çünkü. Ya benim tavsiyelerim böyle. Sonuçta bilir kişi de değilim. Sosyal medyacı da değilim. Ben tamamen haftanın her günü bir dönem içerik üreterek geçirdim vaktimi. Yani insanlar 1-2 gün atıyordu. Ben 7 gün atıyordum. Hala bu arada ben haftanın her günü atmaya çalışıyorum. Hafta sonu hariç. Hafta sonu artık kendime izin <laughs> verdim. İzin günüm. Ama yani YouTube o kadar düzenli olmasa bile, çünkü YouTube'da edit kısmı falan çok zor. Instagram öyle değil. 3 saniyede videolarımı editleyebiliyorum ben. Ama Instagram maalesef beni zorluyor. Ama içerik üreticisiysen diyorum kendi kendime, buraya da içerik üreteceksin. Üreteceksin yani. O yüzden fark ettiyseniz YouTube'da daha sık video atıyorum. Atmaya da devam etmeyi düşünüyorum. Pudramı alıyorum. Hemen bir pürüzsüzleştirici filtre atalım. Çünkü onun cildi bayağı mermer gibi. Şuralardan da geçiyorum. Şöyle renkler var elimde. Yine elimde karıştırarak uygulayacağım. Birazcık Inglot, birazcık MAC. Çünkü turuncumsu pembemsi ama MAC'in şu Glow Play'lerinden Grand rengi var ya. Galiba yani benim en sevdiğim allık tonlarından bir tanesi. Evet. Hatta tam olarak tek başına bu bile olabilir bence. Birkaç tane konuştuğum kişi var Instagram'dan. Onlar da böyle içerik üretiyor. Bana yazıyorlar işte. Ya işte şunu yapıyorum, akım çekiyorum. Ama olmuyor, olmuyor. İşte bir türlü tutmuyor, keşfete düşmüyor falan diye. Ben de onlara hep aynı şeyi söylüyorum. Çünkü ben de aynı öyleydim. Hatta ben de bir iki kişiyle konuşurdum böyle benden daha çok takipçisi olan. İşte öneri isterdim. Ne yapayım, ne çekeyim, nasıl yapayım falan diye. Ben size şunu tavsiye edeceğim. Çok fazla ne çekeyim olarak, yani içerik olarak öneri almayın birilerinden. Çünkü herkesin profil şeyi farklı. Birinde çok izlenen bir video sizde hiç izlenmeyebilir. Ve sizin bütün algoritmanızı bozabilir. O yüzden benim tavsiyem Hani yapmayın bence. Deneye yanıla şeyi öğrenebilirsiniz. Benim işte neyim izleniyor? Atıyorum makyaj çek, işte saç çek, ne bileyim cilt bakımı çek falan filan. Bak bakalım hangisi tutuyor, hangisi izleniyor, hangisine daha çok yorum, etkileşim geliyor. Hani ona göre ilerleyebilirsin gibi düşünüyorum. Ben hep öyle yaptım çünkü. İşte makyajlarım, renkli makyajlarım çok izleniyor diye ilk zamanlar full renkli makyaj yaptım. Çok izleniyordu. Yani o an o isteniyordu. Ben de istenileni veriyordum. Hani oysa ki benim de canım istiyordu böyle daha günlük makyajlar yapmak ama sevmiyorlardı. Şimdi de ona alıştılar. Günlük makyajlarıma alıştılar. İşte ne bileyim saç videolarıma alıştılar falan gibi. Yani tamamen ben hala deneme yapıyorum. Mesela denemek için hiç atmadığım bir içeriği atıyorum falan. Bakıyorum izlenecek mi diye. İzlenmiyorsa kaldırıyorum sessiz sedasız. Yani bu kadar basit. Ay rezil olur muyum? Ay işte biri bir şey der mi? Falan. Hiç bunlara gerek yok, bunları düşünmenize bence. Kim ne diyebilir? Kime rezil olacaksınız? Siz bir yerlere geldikten sonra emin olun herkes başarınızı tebrik edecek sadece. Başka hiçbir şey olmayacak. Kimse sizle dalga geçmeyecek. O yüzden gerçekten aldırış etmeyin böyle bir fikriniz varsa. Neden izlenmiyor, ben bırakıyorum demeyecekseniz. Bu arada gözüme kaçtı. Ah. Öyle hemen bırakıp gitmeyecekseniz bence gerçekten başlayabilirsiniz. Bir de bunu hep söylüyorum. Tekrar söyleyeyim. Sakın çekiliş şeylerine falan katılmayın. Takipçinin çok da fazla bir önemi yok. Markalar birazcık etkileşime bakıyor. Yani tabii ki önemi var ama sizin sandığınız kadar önemi yok. O yüzden lütfen öyle saçma sapan şeylere katılmayın. Çünkü algoritmayla inanılmaz oynuyor ve bir daha asla yerine gelmiyor ve yeni sayfa açan arkadaşlarım oldu böyle. Şey de aynı. Yorum yap, yorum yapayım. Takip et, takip edeyim. Onlar da aynı. Atıyorum birinin 200 bin takipçisi var, tamam mı? Videolarına bir giriyorsunuz, 10 bin izlenmiş. Bu mümkün mü? Öyle bir takipçi kitleniz varsa yani 100 bin en azından izlenmesi lazım bence. Ki genelde 100 bin de az bulurlar. 200 bin takipçisi olanlar yani. MAC'in Cool Spice'ını sürüp üzerine de ADVB'den kahverengi sürdüm. Çünkü tam olarak böyle bir renk bence. Bir de azıcık da sıcaklık var gibi. Ben NYX'in bu yurt dışından aldığım kalemi ama burada var mı bilmiyorum. Line Loud. Bu hangi rengi? Too Blessed rengi. Dudağımın tonunda çok açık. Şunu dudağıma sürmeye çalışacağım.
Ay vallahi oldu. Acaba onlar da mı bu allığı kullandı? <laughs> Şu an kamerada renkler çok garip çıkıyor ama. Gelecekten geliyorum çünkü kirpik takmayı unutmuşum. <laughs> Şimdi hemen kirpiği takacağız. Benim şöyle kullandığım kirpiklerimin olduğu bir kap var. Çoğu kirpiğim takma kirpiğim sayfası. Instagram öne çıkanlarımda var. Bakabilirsiniz. Şimdi herhangi bir kirpiği ikiye kesip yapıştıracağım. Sizdeki kirpikleri böyle ikiye kesip yapabilirsiniz. Lionesse diye bir kirpik yapıştırıcısı var. Siyah böyle. Onu kullanacağım. Aslında görselde şey yok bu arada. Kirpik yok. Ama ben takmak istedim. Takasım geldi. Bu arada genelde kirpiklerimin bir tarafı farklı bir tarafı farklı oluyor. Çünkü hangi kirpik hangi kirpiğin eşi onu böyle düzgün şekilde şey yapamıyorum, koyamıyorum. Işık da kötü olabilir kamerayı çünkü şarjı bittiği için telefonla devam ediyorum. Çok iyi oldu bence. Kesinlikle kirpik istiyor ya bu makyaj. Ben bu arada kirpiklerimi yıkayıp yıkayıp temizleyip şey yapıyorum. Tekrar kullanıyorum. Cımbızla falan o üstteki yapışkan tabakayı böyle soyup birazcık da miseler suda bekletiyorum. O şekilde temizliyorum. Bazıları çıkmıyor. Birkaç tane öyle çöp alan olmuştu. Ama çoğu çıkıyor. Oradaki kirpik galiba farklı. Çok belli oluyor mu? Şu Pop Beauty'nin şeysiyle yapacağım. Contour stick. Kalemimin ucunu batırıyorum. Direkt kalemle yapıyorum. Nerelerinde var? Şurada var. Şöyle. Da var. Burunda var biraz. Bakın. Böyle. Çilli her makyaj kalp ben. Bu arada iki tane daha soru vardı ama işte ben konuşmayı unuttum. Onları da artık bir sonraki videoda <laughs> konuşuruz. Makyajım da böyle oldu. Azıcık da Kiko 08 Balm'dan süreceğim. Şöyle bir kuruluğunu alsın. Ve makyajım böyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi kocaman öptüm. Bay bay.